Bugünlerde çok konuşulan konulardan bir tanesi bu CRM akımının geçip geçmeyeceği. Çok net olarak şunu söylemek lazım. O kadar çok bilgi, o kadar çok yerde geziyor ki CRM'in adı değişse de o yabancı danışmanların sık aralıklı çıkardıkları hani o 3 harf kısaltmalı bir sürü isim onun yerine alacak olsa da veri ve bilginin önemi değişmeyecek. Giderek artacak. Bilgi artık tıpkı para gibi ya da insan kaynağı gibi çok önemli kaynaklardan bir tanesi. Şirketlerin birçoğunda finansman yönetimi var, insan kaynakları yönetimi de var. Dikkat ediyorsanız giderek bilgi yönetimi de önemli olmaya başladı. Bilgi yönetimi deyince bir kurumun iç ve dış kaynaklardan edindiği bilgileri toplaması, saklaması, geliştirmesi, anlamlandırması, doğru kişilere doğru zamanda doğru teklif yapmak için kullanması için o bütün o sürece bilgi yönetimi diyoruz. Çeşitli kuruluşların yayınladıkları global trendlere baktığınız zaman dikkat ederseniz hepsinde veriyle ilgili çok önemli parçalar var. Mesela nesnelerin interneti çok konuşuluyor. Hani o en çok konuşulan klişeyi tekrarlarsak buzdolabı sizin yerinize peynir ısmarlayacak dersek, o hangi peyniri hangi markete haber verecek, o tamamen sizin kendi kişisel verileriniz. Hangi sıklıkta ne kadar yiyorsunuz, ne kadar tüketiyorsunuz, bunların hepsi sizin verileriniz. Ev adresinize gidecek ya da sizin yürüyüş bantınız siz yürürken tıbbi bir durum varsa doktorunuza haber verecek ya da sizin spor durumunuza göre sigorta priminizde azalma olacak. Dikkat ederseniz bunların hepsi veriler. Yani nesnelerin interneti dediğimiz zaman aslında sizin verilerinizi konuşuyoruz. Bir başka trend akıllı şehirler. Akıllı şehirler dediğimiz zaman bu trafik ışıklarının ambulans giderken hep ambulansa göre kendisini ayarlaması ve ambulansın en hızlı hastaneye en hızlı, en çabuk ulaşmasını sağlamak baştan sona veriler. Ya da şehre girdiğiniz zaman boş park yerinin nerede olacağını size bildirilmesi baştan sona yine verilerle ilgili konular. Bunu istediğimiz kadar çoğaltabiliriz. Yenilebilir teknolojilere geldiğimiz zaman yine konu tamamen veriler. Bu sefer sizin bizzat kişisel verileriniz. Bu gözünüze taktınız, Beyoğlu'nda yürüyorsunuz. Onca kalabalık içinde karşıdan gelenlerden bir tanesinin sizin en son blog postunuzda size en çok like veren, size en güzel övgüleri yorum olarak yazan kişi olduğunu size gözlüğünüzün söyleyebilmesi var. Ya da o taktığınız bilezik elinizi tam poğaçaya uzatırken o poğaçayı yemeni doktor istemiyor, farkında mısın mesajını size vermesi var. O yüzden geçtim zaten bugünün modasında işte saatinizde telefonunuzun olması. Ama dikkat edin, her şey verilerle ilgili. Özetle gelecekte o CRM'in adı değişecek olsa bile bilgi yönetiminin önemi hiçbir zaman değişmeyecek.